Diyorum.
Yeniyor mu lan onlar?
Çok güzel değil mi? Bunu yiyesim gelir. Düşünsene. Nefesimle fışkırdılar dışarı. Düşünsenize ben bunları koklamaya çalışıyormuşum. Bütün burun deliklerime bunlardan doluyormuş. Tamam. Can şey yapsana benim odada ya. Cookie birazcık banyoya... Tamam, Cookie biraz banyoya koy. Sonra biraz odayı havalandır. Konya teşekkür ederim. Hangi renk yapalım? Yayınım donup duruyormuş. Niye? Donuyor mu hep? Donuyor mu gerçekten? Yasin teşekkür ederim. En iyi kırk sekizim. Hangisini yapalım? Mavi mi yapalım, kırmızı mı? Üzerim mavi. Mavi yapalım. Gözleri ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Kırmızı mı yapalım? Kırmızı var ya, çok güzel duruyor. Yusuf'un tıraş köpüğü var mı yanında? Ya da sizin var mı erkekler?
Bende yok.
Tıraş köpüğü yokmuş. Yayın donuyormuş. Sen internetinden çıkar mısın? Ya da oradan mı yüklüyorsunuz yine?
Yani seni internete bağlıyız.
Bir kontrol etsene kanka.
Bakayım. Yayını Tiger'a bağlıyız şu anda. Sana kimse bağlı değil.
Yayınım donuyormuş.
Bakayım donuyor mu? Yok, yayın donmuyor.
Tamam. Bence mavi yapalım. Çünkü ben bugün mavi giydim.
İzleyen kişi internet götürür.
İzleyenlerin interneti kötüymüş öyle diyor. Yusuf! İbrahim teşekkürler asa için. Yusuf! Hasan teşekkür ederim. Ben mavi yapmak istiyorum. Ya ben bugün niye bu kadar çok aşırı derecede susuyorum? Ben normalde bu kadar susamam. Birazcık boşaltıyorum. Fışk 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 fışk. Şunun rengine bakın. Baksanıza. Ne kadar güzel. Çok tatlı. Hasan teşekkür ederim. Konya teşekkürler. Slime yapıyorum. Hepsini boşaltman gerek. Hepsini boşaltacağım zaten. Rengini görün diye böyle yavaş yavaş yapıyorum. İkisinden de koyalım. İlk önce mavi yapalım, sonra kırmızı yapalım. İbrahim teşekkürler ayıcık için. Baksanıza şu rengin güzelliğine. Baksanıza. Aa, gözlük geldi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim gözlük için. By Crazy. Teşekkürler gözlük için. Şimdi hepsini boşaltıyorum. İzleyin. Şşş, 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 şşş. Ahmet teşekkürler. Ruj orucu bozuyor. Bence bir dakika. Hepsini içine boşaltayım. Bence oruç sadece bir şey yememeyle değil, kalbinizden de kötüleri uzak tutunca.
Kalbinizden de kötülükleri uzak tutunca oruç tutmuş oluyorsunuz. Dilinizden de. Yani ben ruju yemiyorum. Sadece dudağıma sürüyorum. Ama insanların orucunu yargılamak da bence orucunuzu tehlikeye atabilir. Çünkü herkes kendi ibadetinden sorumludur. Ya şunun güzelliğine bakın. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Birazcık da bundan koyalım. Rujum ben yemiyorum ki. Ben ruju yiyor muyum? Yok. Bundan ne kadar koymam gerekiyor bilmiyorum. Kral Lavaş teşekkür ederim. En iyi on üç. Damla damla damla. Eyvah, etrafa sıçrattı. Bundan ne kadar koyulmam gerektiğini bilmiyorum. altı nokta birsin ve hala altı milyon videosunu atmadın. Evet, hala atmadım.
Yedisi yüklenmiş yüzde otuz yedi.
Çünkü hazır değil.
Kaç dakikası kalmış?
Çünkü basit bir video atmıyor, atmak istemiyorum. Basit bir video atmak istemediğim için bunun çekimi, montajı, kurgusu çok uzun sürüyor. Aslında hazır olacaktı.
Aynen.
Aslında katı olana kadar koyacaksın. Tamam. Aslında hazırlanacak. Of! Susun lan.
Bu uçurdum. Gökyüzünde.
Aslında başka bir video yapacaktım. Çok daha güzel ve büyük bir video yapacaktım. Sonra çevremdeki herkes bana dedi ki yani altı milyonda bunu yaparsan yedi milyonda ne yapacaksın? Yani bu kadar arşa çıkarma çıtayı dediler. O yüzden şöyle yapıyoruz. yüz yirmi üç tane koy diyor. <laughs> yüz yirmi üç damla mı koyayım? O yüzden bir kısmını altı milyonda yapacağım. Bir kısmını yedi milyonda falan yapacağım. Borsa Diyarı Hoca. Oha, bana ne gönderdi? Ben bu hediyeyi hiç görmedim. Teşekkür ederim. Hey, ne gönderdi bana? Bu hediyeyi hiç görmedim ben. O hediyenin adı ne? Hasan teşekkürler. Semih yeni bir tane hediye mi geldi?
Vallahi her, her gün bir şey geliyor sana ya.
Değişik bir şey geldi. O neydi arkadaşlar? Borsa Diyarı Kral teşekkür ederim. Slime yapıyorum. Hepsini koymayacağım değil mi? Hepsini koymayacağım değil mi? Borsa Diyar teşekkür ederim. Kral teşekkürler. Ben o hediyeyi görmedim burada. Borsa Diyar teşekkür ederim. Yeni gelmiş sanırım bu hediye. Katılaşana kadar koyacağım. Tamam. Hemen. Hemen. Rana Su Hasan teşekkür ederim. Az mı koyayım? Ama katılaşana kadar koy dediler ve hala katılaşmadı.
Kardeşin sana bayılıyor. Yerim ben onu.
Söylersin bana yaklaştı tamam mı? Az kaldı.
Böyle oldu. Böyle oldu. Azar azar ekleyeceğim. Sizce şu an durumu nasıl? Çimek gibi aynı. <laughs> Ahmet teşekkürler, çok oldu. Şişeyi çalkalayıp koy. Daha fazla mı koyayım, yeter mi? Ranas Kral teşekkürler. En iyi altıyım. Oha, bir şey söylemek istiyorum. Nasıl geldim en iyi beşe? Bilmiyorum. Bir daha ekle. Tamam. Yusuf! Kanka Yusuf'a varsana.
Yusuf!
Yusuf! Yusuf'un tıraş köpüğü var mı?
Yusuf! Kanka tıraş köpüğün var mı? Yok ki.
Semih'in de yok abi. Semih zaten kuaförde tıraş oluyor. Evde hiç tıraş olmuyor sanırım. Tek diş fırçası diş macunu getirmiş. Biraz daha koymalıyım bence. Biraz daha koymalıyım. Allah oruç tutanların orucunu kabul etsin. Amin. Rana, Musa teşekkür ederim. Tıraş köpüğümüz yok ki arkadaşlar. Yusuflar bahçedeler.
Ketçap mayonez var oğlum.
Hı?
Ketçap mayonez var.
Saçmalama. <laughs> Mehmet Sayın teşekkür ederim. Ayıcıklar için teşekkürler. Ahmet, Musa teşekkür ederim. Ya of, slime yapmaya çalışıyorum da çok kötü oldu ya. O zaman o zaman bir dışarı çıkıp onların ne yaptığına bakacağım. Herkes dışarı çıktı. Herkes dışarıya çıktı. Ne yapıyorsun?
Uçurtma uçuruyor. Var bir evde.
Nerede?
Yukarıda.
Tepede.
Oha! <laughs> Ya! Kanka niye bu kadar yükseğe çıktı lan bu?
Arkadaşlar.
Çünkü ip o kadar. Aa! İsmail düşüyor, İsmail düşüyor, İsmail, İsmail, İsmail.
İsmail mi koydun Barbie'li uçurtmanın adını?
Evet. <laughs>
Antalya'da olanlar görebilirler şu anda.
Allah'ım ya. Villayı uzattık mı biz?
Aa!
Bilin.
Hayır, hayır. Aa! Aa!
Aa gitti arkaya.
Oha! Oha!
Arkaya gitti.
Oğlum cidden Barbie ismi.
Aa, ip koptu.
Lan.
Eyvah gitti.
Lan ip koptu lan! Lan ip koptu!
Uçurtma gidiyor.
Oha gidiyor uçurtma ya. Of.
Gitti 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 gitti.
Ya bir oynayamadık ya.
Vallahi gitti o. Daha durduramazsın onu. Bir dakika gitti o.
Kanka gitti o. Bulutların arasına gitti. Özgür bir dilek tutalım.
Bir dilek tutalım.
Bak düştü.
<laughs>
Nerede?
Saçımın haline bakın. Güneş tersten vuruyor şu an.
Aga be.
Mavere teşekkür ederim ayıcık için. İyi teşekkürler. Kanka Barbie'li bebeğin, Barbie'li bebeğin, ad-, Barbie bebek ne ya? Barbie'li uçurtmanın adını İsmail koymayan da ne bileyim yani.
Sera ellerini kaldır.
Hayır.
Ellerini kaldır yoksa seni atacağım.
Hayır. Hayır.
Özür dile.
Hayır.
Beni sevdiğini söyle.
Semih, biz kudurtma makinesi miyiz yoksa kurutma makinesi miyiz?
Oynanmıyor. Buna bağlayacaktım ben onu.
Kur kurutma.
Kurutma mı?
Bak bunu bağ...
<laughs> Sen niye bu kadar saftirik kellesin?
Evet. Sıkarım bak.
Hayır.
Çamaşır ipine bağlayacaktım ben onu.
Hayır.
Şezlong'a bağlayacaktım, sabaha kadar uçardı o orada.
Hasan teşekkür ederim.
Ama ip yok. İşte o toplu normal sektirme oynuyor, şey oynar.
Kanka başladın mı montaja? Montaja başladın mı?
Hı, yüklemeyi bekledim. Yüklenmiş. Gelmiş.
Ceren'in milkshake'i varsa teşekkürler. Saçlarıma bakar mısınız? Ne kadar uzun ya. Ben nasıl baş edeceğim bu kadar saçla? Bir boyamaya başlıyorum. Bir saat. Bir saat boyaması sürüyor bunu. Banyodan bir saat böyle buraya sür, buraya sür. Sanki bir resim defteri, kocaman bir resim defteri ve onu boyuyorum. Yüz köpüğü koysam da olur. Ben bu telefonun ışığını sevmedim. Keşke böyle olsa. Semih bakar mısın bana? Şu telefonu böyle durdurmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Kral Salvador teşekkür ederim.
Altta olur.
Arkaya bir şey koysam tripod öyle güzel tutmuyor.
Tripodum var ya. Neden bu tripodu masaya çekip tripodu koyacaksın? Ya da şöyle arkaya, arkaya koyacaksın tripodu.
Ama o zaman beni görebilirler mi?
Geri gideceksin biraz sen de o zaman.
Gidemiyorum, masa böyle.
Yüzde, yüzde elli sekiz yirmi iki dakika kaldı. Tamam.
Nasıl yaparız?
Geri gel böyle.
O zaman ama tripodum uzakta kalır.
Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz.
Ama o çok uzakta okuyamıyorum. Nusret Maver teşekkürler.
Şöyle yap.
Canım okuyamıyorum, uzakta diyorum.
Yakınlaştıracağım sana. Bak gördün mü?
Daha da oku, yine de okuyamam.
Okunuyor bence.
Okuyamıyorum. Ben okuyamıyorum. Senin gözünle benim gözüm bir değil.
Ay yamuk oldu kamera bu arada. Şöyle yapsak. Hadi başla artık slime'a.
Hayır okuyamıyorum ama.
Biraz daha böyle gel. Ya maksimum bu canım işte, yapacak bir şey yok başka.
O zaman telefonumu ver bana.
Arkadaşlar saçlarım nasıl olmuş?
Araba sürüyorum.
Sera'nın suçu bunlar.
Semih'e kışkırtma çektik arkadaşlar. <laughs> Semih'in saçını bu öyle boyadık. Aslında pembeye boyadık ama mor oldu çünkü mavinin üzerine pembe sürünce mor oluyormuş.
Oğlum ne kadar değişik taşlarım var benim ya.
Değil mi? Çok değişik oldu. Unicorn aldın.
Unicorn Semih.
Evet. Oldu mu acaba bu ya? Sen anlıyor musun?
Ben slime'dan gram anlamıyorum Sera ya.
Ben anlıyorum ama şu an şu an olmadı yine.
Sen her yerine yapıyorsun. Öğrenemedim artık.
Ben hep orantısız koyuyorum. Şans eseri oluyor benimkiler hep. Bunun hepsini koydum neredeyse. Hala olmadı mı? Hala olmadı. Villa oldu mu? Uzatma.
Haber gelmedi.
Arkadaşlar bir iki villanın boşalmasına bağlı git kalıp kalmayacağımız. Onlara bağlı. Şu an belli değil. Yunus Hasan teşekkür ederim. Unicorn Semih. Ya. Biraz daha mı koymalıyım? Yüz köpüğü koyabilirsin. Yüz köpüğüm yok ki yanımda. Yüz temizleme jelim var. Bargran teşekkür ederim ayıcık için. Çok katı oldu. Ne sür, ne koymam gerekiyor? Bundan mı koyayım birazcık da? <laughs> Birazcık da bundan mı koyayım? Şengül teşekkür ederim. Su koy. Hayır, beni kandırıyorsunuz. Beni kandırıyorsunuz. Bargran'dan bir öpücük. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Yıldızhan teşekkürler. Ne koymam lazım? Burası bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı yok. Çünkü makine çalışıyor. Makinenin deterjanı var. Şengül teşekkür ederim. kırk iki Beysir teşekkürler. Boraks. Biraz daha mı boraks koyacağım? Ay, çok katı oldu. Tamam, bu kadar yeter. Bunu yaptıktan sonra dışarıya çıkıp saldıracağım. Su tabancasıyla. Ha, teşekkür ederim. Ya beni kandırıyorsunuz. Herkes bana başka bir şey söylüyor ya. Diş macunu bile koy diyen var.
E bak bir kişi daha var bak.
Bence güzel oluyor. Bence güzel oluyor. Birazcık daha karıştırayım. Çünkü elime bulaşmadı. Elime bulaşmadı. Birazdan bunlardan koyacağım. Bunlardan koyacağım ama bir an önce olmasını bekliyorum. Elinle biraz oyna. Tamam. Aa, güzel olmuş. Güzel olmuş.
O zaman biraz bunu böyle yapayım.
Kılıyorum.
Aa, çok güzel oldu. Ay, dondurma gibi olmadı mı? Dondurma gibi oldu. Bir daha yapacağım. Hani yazın dondurmalarımızı açıktan dondurma aldığımız zaman dondurmayı çikolataya batırırlar ya, aynı onun gibi oldu. <laughs> Çok boraks mı koydum? Avcı teşekkür ederim. Kral teşekkürler. En sevdiğim hayvan ne?
Ben bir harikalı
Eskiden ben e, en çok köpekleri severdim. Ama kedi olduktan sonra değişti her şey.
ebe.
Artık kediyi seviyorum. Poyraz teşekkür ederim.
Hmm.
Hii, telefonum düşüyor.
Dede. Vallahi dede.
Telefonum düşüyor.
Bayıldım. Sen oyna, oynamak
Oynuyorum elimle. Ellerim bile slime oldu. Hayvanlar arasında ayrım yapmam tabii ki de. Neden yapıyorum? Ama en sevdiğin hayvan diye soruyorlar. Yani hepsini mesela yılanı da aynı sevemem ki. Mantıklı olan <laughs> hep bir tanesi daha yakın gelir insana.
ben de.
Ben genelde bütün hayvanlardan korkuyorum aslında.
Bu da
Ama şu an mesela kedilerden korkmuyorum. Önceden kedim olmadan önce kediden de korkuyordum. Semih bir kedi sahiplendi. Kedi aldı kendine. Sonra o kedi benim oldu. <laughs> Bir kedi sonra benim oldu. Muhammed hoş geldin. Muhammed bilerek mi yapıyorsun? Hep ben başka bir yerlere bakarken hediye atıyorsun. Burcum yay. Burcum yay.
Ve parmaklarım arasında.
Fake hesabım yok da ben sizin fake hesabınızı keşfettim diye mi acaba bu kadar kudurdunuz? Fake hesabım yok kanka. Aa, gözlük. Yasin teşekkür ederim.
Dede.
Bir tek Instagram'da fake hesabım vardı. O da fake değil aslında. Eski bir hesabımdı. Artık kullanmadığım bir hesabım. Öyle arada sırada ona falan giriyordum.
Ben bazen gösteriyorum.
Başkaları gibi gidip kendimi savunmuyorum fake hesabımla. Beysu teşekkür ederim. Mert abi hoş geldin. Hasan teşekkür ederim. Biraz daha mı batırayım? Hadi. Hadi.
Olur.
Yiğit teşekkür ederim. Hasan teşekkürler. Hangi ayda doğdum? Aralık. Çok güzel oldu Semih. Baksana.
Aa çok güzel olmuş.
Ya çok güzel yaptım. Baksanıza.
Sevindim.
Ben de
Ya çok güzel oldu.
evet, evet,
İnanmıyorum. İlk defa bu kadar güzel bir slime yaptım.
Bayıldım.
Han teşekkür ederim. Semih'ten hiç utandığın, çekindiğin oluyor muydu? Evet, ben bunun çizgiden de anlatayım.
Onlar var. Bak şu an utandım işte. Bir anımı anlatacaktım onlarla ilgili. Onlar varken, onlar varken anlatmaya utandım. Çok güzel oldu ya.
Tam reklam çekiyorum. Hemen obje oldu.
Yerim lan seni.
Arkadaşımın kardeşi var da sana Hem reklam çekip biraz sonra şey yapalım.
Semih'le, Semih'le ilk sevgili olduğumuz zaman ben Semih'ten utanıyordum. Onun yanında yemek yemiyordum.
Bir saat sonra falan çocuklar.
Aç kalıyordum.
Akşama doğru yani, tamam tamam.
Çünkü ondan utanıyordum. Sonra bakıyordum Semih hayvan gibi yiyor diye yiyordu. Kanka hayır kanka slime'ım var. Kanka yapma. Kanka slime baksana ne güzel yaptım. Herkes, herkes benim slime'ıma baksın.
Yapma, yapma, yapma. Yapma bizi.
Nereden buldun?
Herkes benim slime'ıma baksın.
Buldum.
Slime'ıma bak. Güzel mi?
Güzel.
Can nerede? Can da slime'ıma baksın. Çok güzel oldu. Uzatmayı mı deneyeyim? Tamam. Aa, çok güzel oldu. İnanmıyorum. İlk defa bu kadar güzel slime yapabildim.
Gelsene bir saniye Yusuf.
Normalde yapamıyorum.
Yusuf. Yusuf. Yusuf gel.
Han teşekkür ederim. Kim telefonunu açsın Mert abi?
Aa, arkadaş mı ekleniyor?
Ben müsait değilim. Enar'da da şu an bir şey çekiyorum.
Ha, Semih müsait değilmiş. Bir reklam çekmesi lazım şu an. Onu çekiyormuş. Han teşekkür ederim. Baksanıza.
Nasıl oynanıyor?
Ya ilk defa bu kadar güzel yapabildim. Normalde yapamıyorum.
Nasıl oynanıyor?